Kesilmiş. Şimdi sarımsak. Suda beklettin ha.
Hı. Sarımsağını soyayım.
Sarımsak soyuluyor. Bu hazırlandı, suyu hazırlanacak.
Dolduracağım suyu az.
Sarımsağı da atacaksın öyle.
Hı.
Nerede şimdi?
Annem malzeme getiriyor.
Şişeleme işi. Değil mi? Şurada. Turşular hazır. Sarımsakları en üstüne mi koyuyorsunuz?
En altına, ortasına, bir de en üstüne.
Bidon. He. Üç katman halinde koyuyorsunuz yani, değil mi?
Hmm. Evet.
Az kalmış biber.
Bu arttı. Bunu kola şişesine koyayım. Nereden geldi? Yok ya, kola şişesi hiç güzel değil. Şuna bak.
Şu cam şişeler iyiymiş ya.
Ay, cam daha iyi.
Zeytin şişesi var. Zeytin alırken bunlardan al.
Şişeleme işi de tamam. Şimdi suyunu mu ayarlayacak?
Annem suyunu hazırlayacak şimdi. Buraya getiriyor malzemeleri.
Ha.